Ah.
Ah Pembe ah. Yani limuzinle nasıl çarptıysan artık abimin içinde sağlam organ bırakmamışsın.
Pembe sen bilirsin be. Bu sıralar bir böbrek kaçtan gider?
Böbrek? Ya tam hatırlamam da bizim kasap Aydar'da geçen sene on iki milyondan giderdi kilosu.
Kedi beslemeyeceğiz. İnsan böbreğinden bahsederiz.
Ha ben onu nereden bileyim? Bir delirdiniz mi?
Çok para ister be.
Kim?
Adamın biri var da böbreğini satacak, yirmi milyar ister. Böbrek nakli olmazsam ölecekmişim.
Aman be abime.
Allah korusun be. yirmi milyar bu değil mi Kısmet Ana?
Bilmem.
Nereden bulacaksınız bu kadar parayı be? E, yani ben. Ben nereden bulacağım bu kadar parayı?
İpucu vereyim istersen. Arap'ın şeysi desem.
Arap'ın neysi?
Parası parası. Git Arap'tan iste.
Eh öyle yapayım bari, ne yapayım? Ah ben mahvoldum be. Keşke oğlumuzun gelip bana vursaydı. Ah. Eh kolay gelsin, merhaba.
Hoş geldiniz.
Oho, oho, müstakbel cevzem Pembe Hanım gelmiş. Hoş gelmişsin. Sefalar getirmişsin.
Ay hoş bulduk canım benim.
Buyurun.
Şey ben şimdi ben geldim gelmesine de ya hacı fış fış yani pek hoş gelmedim anlıyorsun.
Hı. Eh.
Durumlar e, hoş değildir.
Aa, Allah Allah, Allah Allah. Canınızı sıkan bir durum mu var Pembe Hanım?
Çok yakınım olan birisi hastadır. Böbrek lazımdır kendisine.
Heh.
yirmi milyar isterler böbreğe.
Aa.
Ucağına düştüm şey hazretleri. yirmi milyar verir misin bana?
Emret, emret canımı vereyim ya Pembe.
Ay canım benim ye ulan.
Para getirin, para, para, torba, para, yallah.
Getirin. Getir ulan bu torbayla.
Para, para, ya Allah, yallah, yallah.
Getir oğlum. Getir.
İşte benim kasa.
Ay canım benim.
Al,
Çok sağ olun şeyhim.
al.
Ben bu borcumu size nasıl öderim artık bilmem.
Eh. Hasbinallah, sen benim zevcem olacaksın ya Pembe. Bu kadar paranın lafı mı olur? <laughs>
Çok sağ olun. Vallahi teşekkür ederim. Ben şimdi gideyim sonra geri gelirim. Hoşça kalın. Yunus'um! Müjde lan! Buldum. Bak paraları buldum Yunus'um. Bak tam yirmi milyar karşılığı dolar var ha. İstediği böbrekleri alabileceğiz artık Yunus'um. Ah.
Beyin yerinde olmadıktan sonra böbrekleri yerine gelmiş ne fark eder? Bir mana, ehemmiyet teşkil eder mi?
Beyni mi dedin? Beynine bir şey mi oldu kız?
Sen gittikten sonra fenalaştı.
Hastaneye kaldırdık.
Meğersem beyin kanaması geçirirmiş abim.
Beyin kanamasını geçirmiş. Kız onda beyin yok ki beyin kanaması geçirsin.
Ben de öyle zannederdim ama varmış be Pembe. Ocağına düştüm. Kurtar beni bu hastalıktan.
Peki lan. Madem ki bir sebep oldu. Ne kadar lazımmış daha?
on beş yeter. Yani doktor yeter dedi.
Milyar.
Ya.
Ee, anlıyorum. Ben gene Arap şehrine gideceğim mecburiyette. E, e, gideyim bari Yunus'um. Gideyim de geleyim o zaman evine. Haydi canım.
Haydi. Aman be, o paralar paralar.
Parayı getirdim Yunus'um. Getirdim parayı. Kız niye sevinmezsiniz? Ve gene ne oldu?
Sorma. Doktorlar böbreklerini taktılar ama kabul etmedi bünyesi.
Etmedi mi? E ne olacak peki şimdi?
Doktorlar evine götürün dediler. Orada huzur içinde. <laughs> Abim.
Ay Yunus'um ah, sana duyamadan gidersin ha.
Nur içinde yatsın. Çok büyük adam.
Ulan daha ölmedim. Sabret.
Pardon.
Ağlamayın be, beni de ağlatacaksınız ha. Yunus'um.
Bizim yatak odası takımının paraları da gelmiş. Çeyiz yavaş yavaş tamamlandı.
Gelin evlatlarım, gelin.
Gel.
Gelin.
Kalk.
Son nefesimi vermeden size bir çift lafım olacak.
Ay.
Ah, ne diyordum evlatlarım? Hah, Pembe de duysun söylediklerimi.
E duyayım be, hadi söyle.
Pembe, ben öleceğim belki. Senden son bir isteğim olacak. Vasiyetimdir. Yerine getireceğine söz ver.
Söz ulan, söz be.
Pembe, biz kavuşamadık.
He.
Bari bu oğlanla kız kavuşsunlar.
Ne? Ne dersin be?
Vasiyetimdir. Biz aşkımızı heder ettik. Dalları birbirine değmeyen iki çınar gibi ayrı bahçelerde yaşadık.
Gittik.
Bari bu gençler bize benzemesin.
Eh, benzemesin. Tamam ulan, tamam.
Allah!
Ee, ayıptır ulan. Adam burada ruhunu teslim eder, siz kuduruklar gibi sevinirsiniz. Ağlayın ulan, ağlayın be, ağlayın be.
Bir imam çağırın hemen. Hem bunların nikahını kıyar, hem de başımda Yasin-i Şerif okur.
Tamam ulan.
Hı.
Böyle üzünçlü laflar edip de ağlatma ulan beni. Şşt, haydi benimle gelin siz de. Haydi. Haydi Yunus'um.
Baba.
Üf. Gel çocuğum. Muharrem. Al bunu Muharrem. Çocuklarımın nikah işlemlerini başlat.
Nikah mı?
E. E. Ayrıca de Muharrem. Diyemeyeceğim ulan. Yunus'a bir mezar yeri ayarla. Yarı da boş olsun böyle. Ölünce beni de, beni de Yunus'un yanına gömersiniz.
Allah korusun Şimşek.
Şu fani hayatta biz bir araya gelemedik. Bari ahirette kavuşalım.
Ee, nikah işlemlerine hemen başlıyoruz ha?
E başla. Yunus ölmedi. Dünya gözüyle şu çocuklarımın mürvetini görsün. Göz açık gitmesin. Eğer giderse beni de ebe yanına alsın. Ferhat da bundan böyle benim oğlumdur. Kurban olsun arası. Canım oğlum benim.
Pembe anam. Anam merak etme.
Ee,
Ben babamın yanına gömerim seni.
ee.
Canım benim.